dokuz gibi, evet otuz gibi bir şey.
bir otuz üç otuz. Ne söyler bir otuz üç otuz bize?
Hmm. Ne kadar kırıldığınız aslında. Ee...
Evet. Baristatus ürün incelemeleri üç iki bir. Hoş geldin tekrardan.
Hoş bulduk.
Nasıl keyifler?
Gayet iyi.
Son görüşmemizden bu yana her şey yolunda.
Mükemmel. Gayet iyi.
Harikasın. Tamam. Şimdi bizim elimizde şöyle bir oyuncak var. DiFluid ya da DiFluid nasıl okunuyor bunu çok iyi bilmiyorum. Nasıl okunuyor?
Hiçbir fikrim yok benim de.
D I mi acaba? D I acaba nereden geliyor? Shenzhen Digitizing Fluid'deki herhalde D I.
Hmm, muhtemelen oradaki D.
DiFluid. O zaman DiFluid teknoloji.
DiFluid herhalde. D I Fluid biraz
Tamam, DiFluid. Bu Çin oldu. Ee, Çin malıymış. Peki ona da kabul.
her şey gibi.
Ee, bu arkadaşların kendilerine ait teraziyle de eşleşebilen, aynı zamanda refraktometresi olan, böyle hem T D S'i ölçebildiğimiz hem aynı zamanda toplam çözülmüş madde miktarını tespit edebildiğimiz bir sistemleri var değil mi?
Evet.
Nedir bu? Ne işe yarar? Niye böyle bir ekipmana ihtiyacımız var?
Yani refraktometre aslında şey, bir e, demlemenin düzgün olup olmadığını anlayabilmek ve kalite kontrolü e, sağlayabilmek için bir yardımcı araç. Tek başına hiçbir şey göstermiyor tabii ki ama faydalı bir araç.
Peki.
Çok pahalıydı bunlar. Bu arkadaşlar biraz daha bunu e, halka indirmeye çalışıyorlar şu anda.
Hı hı. Erişilebilir, ulaşılabilir hale getirdiler.
Evet, daha erişilebilir hale gelmeye çalışıyor. Ne kadar iyi bilmiyorum. Şimdi deneyeceğiz birlikte.
Hmm. Ben de epey önce aldım. Seninle beraber açmak nasip oldu.
Evet, kısmet banaymış.
Bayağı böyle raflarda bu arkadaşlar yatıyordu. Teraziyi biraz kullanmışlığım var. Bu arkadaşı daha hiç açmadık. Bunu da sanki hiç açmamışız da. Hani böyle ilk defa bugün açıyormuşuz gibi bir de şekil yaptık. Şimdi şöyle yakından, yakın planda açalım beraber. Kutuyu açtığımızda ne çıkıyor? İçinde bildiğimiz anam babam bir terazi. Aslında terazi dediğimiz arkadaş şeye çok benziyor. Ee, Akai'ye.
Akai'ye benzeri, ya şekil olarak öyle en azından.
Akai'nin kopyası gibi. Çıkaramadım ki.
Ters çevir. Hah.
Şimdi bu arkadaşın böyle bir jelatini var, koparalım. Böyle bir etrafında bir jelatin daha var, onu da koparalım.
Güzel.
Bunlar zaten kopmuştu da. <laughs> İşte çekim var diye. Zaten şu siyahtan da anlayabilirsiniz yani.
Çaktırma.
Sanki yeniden yapıyormuşuz gibi. Böyle bir kullanım kılavuzu var. Şurayı taradığında galiba uygulama iniyor olmalı.
Herhalde.
Ee, DiFluid diye bir uygulaması var. Böyle bir terazi. Terazi inanılmaz derecede Akai'nin tipine benziyor. Sadece bu ön kısmında biraz farklı.
Evet.
Dokunmatik çalışıyor tuş sistemi.
Tuşlar bile.
Açtığımızda şöyle e, terazi değeri anlık e, mililitre saniye cinsinden e, ne kadar döktüğünü anlık olarak takip edebiliyorsun. Süreyi takip edebiliyorsun. Bu makina bu arkadaşla beraber birleştiklerinde de toplam çözülmüş madde miktarını hesaplayabiliyor bana.
Tabii ki aslında buna normalde e, ne kadar su döktüğünü ve ne kadar kahve kullandığını manuel olarak girmen gerekiyor bu hesaplayan uygulamalara.
Aynen.
Bunu kullanırsan e, otomatik olarak yapıyor olması lazım.
Otomatik mi yapıyor bunu? Tamam. Güzel. Bu da Type-C bir tane kablo.
E, şarj etmek için olsa gerek pilini.
Kablo. Evet, burada aynen öyle şarjlı bir ünite. Bu arkadaşta böyle güzel bir matı da var üstünde. Şu arkasındaki çok şık gelmişti bana.
Evet.
Bir portafiltre koymuşlar.
Aslında şey onun, onun amacı şey portafiltre tarafı o.
Şaka!
Tabii ki. Niye? Akai'da da benzer bir şey var. Yani bunu böyle koyarsan üzerine düz bir şey koymak için ama Portafiltrelerde e, altta spoutlar olduğu için bir tarafı diğerinden daha yüksek olur ve düz durmaz genelde. Bu o sapını yükseltmek için aslında.
Yemin ederim aydınlandım. Bak Kur'an çarpsın, ben bunun böyle fotoğraf olduğunu falan sanıyordum.
<laughs> O yüzden portafiltre tarafı.
Yani böyle hani şekil tarzı olsun stil. Ciddi mi ya?
Gerçekten gerçekten.
Mükemmelsin. Dur deneyelim.
Ee, deneyelim deneyelim getir portafiltreni. Gerçi bazı portafiltreler kendisi düz durduğu için buna gerek olmuyor.
Yok benim düzlemiyor işte. Vay be.
Bu ona yarayacak bir şey.
Bak şimdi parasını hak etti. Bak şimdi
Yani işte destek olan
herhalde şey olursa bu. Böyle naked falan olursa daha kral olacak değil mi?
yok yani aslında bunun için yapılmış ama biraz küçük olduğu için bu. Yani şu aslında iyice arkada olsa yok.
Ha. Şuraya biraz böyle bir alsak. Olmadı. Yemedi. Şöyle. İyi ya.
Yani ama bu olmasa bu hiç durmayacaktır muhtemelen.
Güzel ya. Hiç durmayacak tabii. Bir de yatıp da şey de yapabilir.
Çok daha zor olacak.
Evet. Bir de üstündeki de de.
Evet.
Ha.
Yani Akai'deki aslında şey, onun alanı da daha büyük olduğu için tam tam buna uyuyor.
Evet.
Hani o daha geniş bundan.
Akai'de de var bende bu. Hmm, onu arabaya hediye ettik.
Bu, bu silikon onun için.
Tamam onu o zaman vay be bir şey öğrendik.
Bu böyle bir şey.
Güzel. Aslında bugün bunu öğrenmeyi beklemiyordum. <laughs> Güzel oldu bence. Yani öyle ben bunun kozmetik olduğunu düşünüyordum. Tamam. Çok teşekkür ediyorum öncelikle bu bilgi için.
Ne demek, ne demek.
Demek ki buradan daha neler öğreneceğiz. Peki bu terazi böyle. Terazinin olayını anladık.
Okey, bunu açalım.
Geçelim bu arkadaşa. Bunda olayımız ne?
Aa, bu aslında bir muhtemelen broşürün ya da kullanma kılavuzunun olduğu böyle bir zarf çıkıyor.
Peki. Bu zaten Apple bu ürünleri böyle yapmaya başladığından beri herkes bunu böyle yapıyor.
<laughs>
Burada da böyle bir şey var. Peki. Bu arada ben buna şok oldum.
Ee,
O kadar para veriyoruz. Böyle küçücük bir şey çıktı içinden. Nedense parayı boyutla değerlendiren bir millet olarak biraz küçük buldum ekipmanı.
ama şey ya, telefonlarda falan küçüldükçe böyle şey oldu ya bir ara.
İyi mi yani?
Hani eskiden küçüldükçe daha pahalandı falan, sonra büyüdükçe daha pahalanmaya başladı tekrar falan.
He. Heh, tamam okey. O zaman olabilir.
Refraktometrede bu noktadayız herhalde. Daha küçüldükçe pahalanıyor.
Kurtarır.
Neticede cepte bile taşınabilir bir şey.
Evet. Bunu, bunu gerçekten ilk kez açıyoruz bu arada.
Evet, onu hakikaten
Şu an diyor likit yok. Üzerinde öyle bir yazı var.
evet, onu algılayabilirim.
Şimdi mantığı şu değil mi? Aslında refraktometrenin. Eğer bir maddenin indisi sıfırsa, yani hiçbir kırılmaya sebebiyet vermiyorsa refraktometrede de bu hiçbir kırılma olmadığı için sıfır kabul ediyor. Ne kadar çok kırıyorsa içinde o kadar çok çözülmüş madde vardır diyebiliyoruz sıvılarda, doğru mu?
Hı hı. Evet. Evet, yani fiziksel olarak maddenin içindeki çözülmüş maddeler arttıkça, yani bir sıvının içindeki kırıl, kırma, ışığı kırma miktarı artıyor.
Işığın çarpacağı şey artıyor. Tamam, bu da ona bakıyor. O neden nedir ki? Belki yakın çekimde görebiliriz bunu. O neden nedir ki? Bu içerisindeki ayna indisi böyle kırk beş derecelik bir açıyla bir ışık fırlatıyor ve bu yüzeydeki sıvı ne kadar kırarsa karşı tarafa yansıma oranı o kadar azalıyor.
Hı hı. Evet. Evet.
Aslında yansıyanın miktarını yukarıya doğru bilemeyeceği için alt taraftan karşılığını alabildiğinden ikisini birlikte alabiliyor.
Onu hesaplıyor, evet.
Tamam. Çok çok güzel oldu.
Ve bunu tahmin ediyor. Hani bu kırılma ile birlikte ne kadar olduğunu tahmin ediyor e, yoğunluğunun.
Aşağıya Süper. Harika. Şimdi Diğer bir konu, böyle bir kaşık çıkıyor.
Şimdi bu kaşık çok acayip.
Yakın çekimde ona bakalım.
Ee, aslında küçük pipetler gelirdi eski, daha pahalı olan e, refraktometrelerde ama hiçbir insan kullanmazdı bunu çünkü tek kullanımlı pipetler ve içini temizlemek falan da kolay değil, taşımak da zor.
Hmm. Çok zor.
İnsanlar hep cupping kaşığıyla ya da çay kaşığıyla falan dökerdi üzerine kahveyi.
Hmm.
Bu arkadaşlar da bunu aslında şey, madem yol böyle e, o zaman yani yola uyalım demişler.
Biz de yola uyalım dediler.
Daha mantıklı bir şey, taşıması kolay, daha dayanıklı.
Ha, iyi, tamam. Eyvallah, gayet güzel.
Mantıklı, üzerine su koymak için de, kahveyi, numuneyi koymak için de mantıklı.
Bunu da beğendik. Burada da böyle bir pouch yapmışlar galiba, kılıf türü bir şey böyle.
Evet. Evet, taşımak için suni deriden bir şey.
Çakmak kılıfı gibi.
Zaten ufacık bir şey.
Fena.
O yüzden
Bunu açmamış olaydık. Daha mutlu hissederdim kendimi. Tamam, bunu kenara koyuyoruz. Bununla işimiz yok. Bu da herhalde etrafını sarmak için iyi bir şey düşünmüşler de olmamış.
aynen öyle bir şey muhtemelen.
Ee, bu ne?
Ee, mikrofiber bir bez. Bu şey, her seferinde aslında numune, o prizmayı, o safir camı temizlemek için kullanılan bir şey.
Bunun safir temizlemek için. Süpersin.
Yani böyle sert peçetelerle falan da temizleniyor. Temizlenebilir tabii ki ama e, aynen o kırılma şeyini değiştiriyor, indisi değiştiriyor.
Burayı çizersek sakata geliriz, doğru mu? Teknik olarak buranın çizilmez bir cam olması konusu var değil mi bir de?
Evet, zor çizilen bir şey. Tabii ki çizilmez dünyada hiçbir şey yok ama çok zor çizilen, işte safir alaşım, şey, safir katkılı falan camlardan üretiyorlar bunları.
Hı hı. Hmm, kaplamalı falan filan olabiliyor antirefle.
Evet evet.
Peki tamam, bu da böyle.
Daha zor.
Burada da bir şarj kablosu var.
Bir şarj kablosu var.
Başka da hiçbir şey kalmadı. Şimdi geçelim şu uygulama tarafına bakalım.
Evet.
Şimdi böyle bir uygulaması var bunun. Tıkladık.
Tamam.
Bu ne diyor? Bir şeyi bul diyor. Bulmadan önce refraktometreyi gördü. Şu an açık olduğu için. Bakalım teraziyi şöyle bir tıklayalım.
Tamam.
Teraziyi bulabilecek mi? Bize buldu. Onu da bağla dedik.
Evet. Tamam.
Onu da bağladık. Bu ikisi de bağlandı.
Teraziden de ses geldi.
Bu arkadaşımız da buna bağlandı. Tamam.
Hı hı.
Şimdi buradan sonra biz ne yapıyoruz?
Ee, öncelikle refraktometreleri özellikle çantaya girip seyahat edildiyse bir sıfırlamak, kalibre etmek gerekiyor saf suyla.
Hmm.
Çünkü evet, yani öncelikle senin yoğunluğunu ölçebilmesi için hiçbir yoğunluğu olmayan suyun ne kadar kırdığını ölçmesi gerekiyor ki karşılaştırabilsin.
Bunun için saf suya ihtiyacımız var. Peki. O olmaması lazım. Aynen öyle. Hı hı.
Bunu yapmak gerekiyor. Yani e, saf su, evet.
Tamam. Saf su getiriyorum o zaman. Doğru mu? Tamam. Saf su bildiğiniz akü suyu gibi bir su. Burada bayağı düşük bir, bir mikrosiemens'e kadar bir saf suyumuz var. Bunu tabii doğrudan almak en doğrusu. Çünkü bir şeyin içine koyarsak oradaki kuru madde miktarı bilmediğimiz için yüzeyde çözebilir.
Tabii ki.
Buyurun size şöyle en safından.
E, bence hiç elden ele aktarmadan sen dökebilirsen.
Tamam. Çok da dökmeyeceğim. Şöyle üç beş damla yeterli.
Tamam, yeter.
Şunu da şöyle
Ee, az önce baktım kullanım kılavuzuna, ee, şunu yapmamızı söylüyor. Bir kere basıp sonra basılı tut, tutunca kalibre ettiğini söylüyor.
kalibre ediyorum. Süper. Tamam. Bir kere basıyormuşuz, sonra basılı tutuyoruz.
Basıyorum, bası, basılı tutuyorum.
Kalibre ediyoruz. Peki. Güzel.
Olmadı. Bir daha deniyorum. Hı, kapandı bu sefer de. Hı. Evet, zeroing deyip bir e, sıfırladı ve işte zaten sıfır gösteriyor.
Tamam. Harika. Tamam. Şu an diyor ki üstündeki saf su olduğu için ben bunu referans kabul ediyorum.
Hiçbir çözünmüş madde olmadığını. Evet.
Genelde kalibrasyonlar iki noktada yapılır. Yani kalibrasyonun genel tekniğinde böyle bir şey vardır. E biz şimdi bir maddeyi bildik. Bir tane daha aslında atıyorum indisi şu olan deyip de onu döküp ona göre de ikinci noktayı bulmamız gerekmez mi?
Ee, şöyle ki aslında bu çok Uzun süreler yapılmış deneylerle belli miktarda ölçülmüş kahvenin, belli miktarda madde, çözülmüş madde içeren kahvenin ne kadar kırdığını biliyorlar ve buna göre hesaplıyorlar. Sadece o ana noktayı, içindeki sensörü sıfırlamak için bunu yapıyoruz.
Hmm. He, tamam, süper. Okey. Bunu da anladık. Şimdi buradan sonra ne yapacağız artık? Bir kahve mi ölçeceğiz?
Evet, bir evet bir kahve yapmamız gerekiyor.
Bir kahveyi demleyerek yapmamız gerekecek değil mi?
En çok yani bu arada refraktometre kullanırken kullanılan bu iç üstündeki maddeyi almak için yöntem dokundurmak.
Üzerindekini alabiliriz. Hı hı.
Bu şekilde peçeteye emdirmek aslında çoğunu.
Hı hı.
Sonrasında temizlemek, zaten pek bir şey kalmıyor. Çok üzerine peçeteyi sürmemenizi tavsiye ederim. Şurada mesela kaldı bir şeyler. Bunlar hep çözülmüş madde ölçümünü değiştirecek şeyler.
Anladım. Peki. Alırken de o zaman bu kaşıktan böyle gelip yüzeyinden bir miktar alıyoruz.
Aynen.
Bu şu an sadece aslında e, refraktometrede değeri verebilsin diye ölçüyoruz. T D S hesaplaması için şeye de ihtiyacımız var değil mi?
Hı hı, hı hı, hı hı.
Toplam çözülmüş madde miktarını bilebilmek için
Ee, kaç gram kahve kullandığımızı ve nasıl bir demleme, e, ne kadar su kullandığımızı da bilmemiz lazım ki orandan bunu çıkartalım.
yaptığımızı biliyor olmamız lazım. Evet. Teraziyle kombine bir işlem yapmamız lazım bunun için aslında.
Evet, aslında terazinin buradaki amacı bu. Bunu manuel olarak da tabii ki girebiliriz.
Hı hı.
Ama terazi bu işi kolaylaştıran bir şey zaten.
Çok daha hızlandırıyor.
Evet.
Peki diyelim ki bunu biz böyle yaptık şimdi. Ölçümüne bakacağız bunun.
Hı hı.
Nasıl bakacağız ölçme işine?
Tek bir düğmesi var zaten. Basıyoruz ve yapıyor aslında. Yalnız burada e, refraktometrelerin en büyük problemi aslında kır, bütün sıvıların kırılma indisi e, sıcaklıkla birlikte değişiyor.
Hı hı.
Ve bunların e, maddenin sıcaklığını ölçüp e, kırılma indisini ona göre düzeltmesi gerekiyor belli bir oranda.
Hmm, güzel. Peki.
Ee, mesela R biri DiFluid'in bende var. Ee, ondaki düzeltme oranı yeterli değil. Bunda onu düzelttiklerini iddia ediyorlar.
Hı hı.
O yüzden yani şöyle bir durum oluyor.
Hmm.
Sıcakken çok yüksek bir kırılma indisi var. Dolayısıyla çok yüksek bir e, çözülmüş madde miktarı söylüyor ama soğudukça sürekli değişiyor, değişiyor ve bir noktada sabitleniyor oda sıcaklığına geldiğinde.
Çıkıyor. Ha.
Bu da çok beklemeni gerektiriyor oda sıcaklığına gelmesi için.
Evet. Şu an bize diyor ki e, refraktometredeki indeksi bir otuz üç otuz.
iki yüz doksan dokuz gibi, evet otuz gibi bir şey.
bir otuz üç otuz. Ne söyler bir otuz üç otuz bize?
Hmm. Ne kadar kırıldığını aslında ee,
Evet. Ne kadar kırıldığını söylemiş oluyor aslında.
ne kadar kırıldığını söylüyor. Tam olarak ne, neyi e, ta, e, sinüsü müydü, kosinüsü müydü çok emin değilim. Şu anda hatırlayamıyorum bunu lise fizik şeyinden ama ne kadar kırıldığını söylüyor aslında.
Hı hı. Hı hı.
O rakam arttıkça o bu bir katsayı birimi olmayan bir şey.
Hı hı.
E, bu arttıkça daha fazla kırılıyor demek.
Neyi görürsem iyi bir kahvedir bu. Doğru yapmışımdır.
Bunun bir aralığı varsa doğru yapmak, yani bu refraktometrelerle ilgili en önemli şey bu. Refraktometrelerin tamamen doğru olduğunu düşünüyor insanlar ve buna göre davranmak gerektiğini düşünüyor. Öyle değil. Kimi kahveyi çok fazla çözdüğünüzde iyi oluyor. Kimisi o kadar çözülmediğinde iyi olabiliyor.
Hı
Bu sadece her zaman aynı şeyi yapıyor mu, doğru şeyi yapıyor muyum ya da planladığım şekilde çözüyor muyumu doğrulayan bir şey aslında.
Biraz da tekrarlanabilirliğini sağlayabilmek veya işte kahvenin tadımını da yaptıktan sonra ya az çözdük, refraktometre değeri de bu çıktı, bunun üzerinde bir değer yakalamak için biraz daha çözeyim mi gitmek.
Evet, evet, evet. Bunlar. Evet, evet.
Peki burada yüzde olarak ekranda gördüğüm, şu an teraziyle bağlamadım ve kahveyi burada hazırlamadığım için göremediğim değerim de var benim.
Hı hı.
Bu neyi anlatıyor bana?
Bu içime, içine yani aldığımız numunenin yüzde kaçı kahveden aldığımız özüt aslında. Şu anda yüzde sıfırdı saf su.
Süper.
Çünkü içinde hiçbir özüt yok.
Hı hı.
Tamamen e, saf bir suydu. E, aslında suyla demledikten sonra kahveyi e, bir kısım kahve özütünü o suya çıkarmış oluyoruz.
Hı hı.
Ve işte ne kadarını çıkarttığımızı ölçüyor. Aslında bir yüzde olarak bir değer veriyor. Yüzde kaçı bu sıvının kahve özütü alınmış, e, onu ölçüyoruz aslında.
Hı hı. Süper.
Onu değerlendiriyor.
O zaman aslında bir sonraki programda da bizim bunu teraziye de bağlayıp bir şekilde kahveyi demleyerek çok toplam çözülmüş madde miktarını da ekranda gördüğümüz, kırılma indeksiyle de yorumladığımız ve o hep meşhur bilinen artının neresindeyiz?
Evet.
Üstünde mi kalıyoruz? Çok çözdük, az çözdük, yoğun, düşük yoğunlukta, indisi yüksek, indisi düşük ekseninde değerlendiriyor olmak doğru.
Evet. Hı hı hı. Evet.
Şunu diyebilir miyiz? Bu ekipmanlar zaten sürdürülebilirlik, yani tekrar edilebilirlik konusunda bize daha çok bilgi veriyor diyebiliriz, değil mi?
Kesinlikle. Kesinlikle. Yani bazı coffee shop'larda her demlemeyi ölçüyorlar.
Hmm.
Her demlemeyi tek tek kontrol ediyorlar. Ben çok abartı. Yani öyle bir şey o kadar gerek yok ama ama böyle bir cihaz ikilisi varsa bunu yapmak daha kolay tabii ki.
Evet.
Zaten bir tartı kullanılıyor.
Daha mantıklı değil mi?
Sadece bir numune alıp bunun üzerine dökmek yeterli olacak.
Aynen öyle. Bir kere de basıyor.
Evet.
Ekranda da görüyor.
Ee,
Peki bunun temizliğiyle ilgili özel bir durum var mı? Yoksa sadece böyle peçeteyle siliyor kaldırmak
yok, hayır, sadece suyla, peçeteyle temizlemek yetiyor. Zaten hani herhangi bir kimyasal dökmemek daha iyi. E, o plastiği ve o camı korumak adına.
değil, daha iyi değil mi?
Ve işte onu çizmeyecek şekilde taşımak ya da nispeten hassas cihazlar tabii ki.
Korumak adına. Hı hı.
Bunları taşımak çok önemli.
Aynen. Peki. O zaman çok teşekkür ediyoruz. Kaan, senden bu bilgileri almak güzel oldu. Bir matematik mühendisinden dinledik <laughs> konuyu.
Ben teşekkür ederim.
E, detaylarıyla öğrendik. Gelecek yayınlarda bu ekipmanla beraber bir de kahve demlemesi yapıp orada da bu T D S değeri nasıl çıkıyor, ekranda görüntüleri nasıl veriyor ekipman, e, onu da belirleyeceğiz. Onun için bu yayında yorumlar kısmında merak ettiklerinizi yazarsanız e, video yayınlandıktan sonra tekrar böyle bir bölüm çekmeyi planlıyorum. E, orada da bunları adresliyor olma ihtimalimiz olur. Ekipmanla ilgilenenler de orada sorularını yazarlarsa bunları da cevaplayacak. Dersimize çalışıp ödevlerimizi yapıp tekrar karşınıza geliriz. Çok teşekkür ediyorum Kaan.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ ol.
Ayağına sağlık, ağzına sağlık. Çok teşekkürler. Baristatus kahve ekipmanı incelemeleri. üç iki bir.